Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı yumurtasız nefis bir Ramazan pidesi yapacağız. Hemen tarife başlayalım. Öncelikle yoğurma kasemize bir tatlı kaşığı instant mayayı alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker ilave edelim. 2,5 su bardağı ılık su kullanacağız. Suyunuzun mutlaka ılık olmasına özen gösterin. Bu şekilde mayanız çok daha kısa sürede aktifleşecektir ve hamurunuz çok güzel kabaracak, yumuşacık olacaktır. Kullandığım bardak klasik 200 milimlik bardaktır. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra azar azar un ilavesi yapalım. Gördüğünüz gibi hamurunu her evde olan malzemelerle hazırladık. Oldukça pratik ve çok lezzetli bir pide tarifi oluyor. Mutlaka kaydedip deneyin derim.
Bu aşamada bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim.
Hamuru oldukça yumuşak bir hamur olacak. O yüzden mutlaka kontrollü olarak ekleyin. Yaklaşık olarak 4,5 su bardağı kadar un kullandım. Ama markadan markaya bu miktar değişkenlik gösterecektir. O yüzden azar azar ekleyip yumuşacık bir kıvama geldiğinde asla un ilavesi yapmaya devam etmeyiniz. Neredeyse ele yapışan bir hamur olacak. Bu yüzden çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Hamur kısa sürede toparlanıyor. Gördüğünüz gibi neredeyse ele yapışan bir hamur yoğurduk. Mutlaka hamurunuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Daha sert yaparsanız dilediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. Hamurumuz toparlandıktan sonra da yoğurma işlemine 2-3 dakika daha devam etmemiz gerekiyor. Daha sonra hamurun üzerini kapatalım ve oda ısısında ılık bir ortamda yaklaşık olarak 50 dakika kadar bekletelim. Hamurumuz iki katına çıktığı zaman güzel bir mayalanma gerçekleşmiş demektir. 50 dakikanın sonunda hamurum gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmıştı. Mayalanma sırasında oluşan gazların içerisinden çıkması için hamurumuzu tekrar bir toparlıyoruz. Daha sonra hafifçe unlamış olduğumuz tezgah üzerine alalım. Hamuru tekrar toparlayalım. Yine kısa süre yoğurabiliriz. Yaklaşık olarak 1 dakika kadar hamuru toparlamamız yeterli olacaktır. Masaya yapışmaması için şöyle hafifçe unladım. Çok fazla bu aşamada un kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Yoksa hamur elastikiyetini kaybedecek sert bir hamur olacaktır. Bu da pidenizin dilediğiniz gibi yumuşak olmamasına sebep olur. Hafif hafif unlayarak 1 dakika kadar hamuru toparladım ve daha sonra 6 eşit bezeye ayırıyorum.
Her bir bezem neredeyse bir portakal büyüklüğündeydi. Ben küçük küçük pideler elde ettim. Dilerseniz hamuru ikiye bölerek klasik pide boyutunda 2 adet pide elde edebilirsiniz. Ben bu kez küçük pideler yapmak istedim. Görseli de çok tatlı, çok güzel oldu. Bezeledikten sonra mısır unu serpiştirdiğim fırın tepsisinin içerisine her bir bezeyi aralıklarla yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi hamur gerçekten de çok güzel, yumuşacık bir hamur oldu. Puf puf kabarmıştı. 6 eşit bezeyi hazırladım. Şimdi bezelerimin üzerini örteceğim. 2 tepside yaptım gördüğünüz gibi. Bezelerimizin üzerini örtüp bir 15 dakika kadar tepsi mayası için dinlendirmemiz gerekiyor. Bu işlemi de mutlaka atlamadan gerçekleştirin. Şimdi üzerine hazırlayacağımız şifayı yapalım. 2 yemek kaşığı yoğurdun üzerine 1 tatlı kaşığı un, 1 tatlı kaşığı da pekmez ilave ediyorum.
Dilerseniz yumurta sürebilirsiniz, yumurta sarısı sürebilirsiniz. Ama ben bu şekilde hazırladım. Gerçekten de çok güzel bir şekilde kızarmış, lezzeti de güzel olmuştu. Mutlaka sizler de bu şekilde yapın bir kez de olsa. Hem evinizde yumurtanın olmadığı durumlarda da bu tarifi değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırptım. 15 dakika kadar da tepsi mayası aldı pidelerim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dinlenip kabardılar birazcık daha. Hemen üzerine şifasını sürmeye başlayalım. Her bir beze üzerine neredeyse bir kaşık gibi düşünebilirsiniz. Paylaştırıyorum ve kaşığın arkasıyla yayıyorum. Hazır pide fiyatlarının çok yüksek olduğu bugünlerde tertemiz bir şekilde evde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapması da oldukça pratik. Şekil verme aşaması da oldukça keyifli. Üzerine sürmüş olduğum şifasını her tarafına yayıp daha sonra parmak uçlarıyla bu şekilde şeklini veriyorum. Arzu ettiğiniz şekli verebilirsiniz. Üzerine bir miktar çörek otu ve biraz da kavrulmuş susam serpiştirmeyi ihmal etmeyelim. Pidenin o güzel lezzetini verecektir. Damak zevkinize göre haşhaş tohumu da ilave edebilirsiniz. İlk tepsim hazır. Bu arada fırınımı da yaklaşık olarak 10 dakika önceden ısıtmaya başladım. Fırınımız 200 derece alt üst ayarda olsun. Dediğim gibi önceden ısınsın. Pideleri hemen sıcak fırına verip pişireceğiz. Üzerine sürmüş olduğumuz sosu gördüğünüz gibi tam ölçüdür. Hepsine tam tamına yetti. Çok da güzel kızarmasını sağladı.
Evde yumurtanın olmadığı durumlarda poğaçalarınızın üzerine, böreklerinizin üzerine de bu sosu, bu şifayı hazırlayıp sürebilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. İkinci tepsiye de aynı şekilde şeklini veriyorum. Ev yapımı mis gibi bir pide oluyor. Hemen fırına gönderelim. Üzerine susam ve çörek otu serpiştirip fırına gönderelim. Tertemiz bir şekilde sevdiklerimizi, ailemizde yiyebileceğimiz güzel bir tarif oluyor. Mutlaka kaydedip minik bir yorumla da bana destek olmayı unutmayın. Pidelerimiz fırından çıktılar. Şu an çok sıcaklar. Üzerini bir miktar örtüp soğutup dinlendirdikten sonra sizlerle birlikte iç dokusunu da yumuşaklığını da görelim istiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde yumuşacık harika bir pide oldu. Altı da bu şekildeydi. Tabanına birazcık mısır unu serpiştirdiğiniz zaman hem güzel bir aroma hem de güzel bir görüntü veriyor. İç dokusunu sizler izlerken ben de videomu sonlandırmak istiyorum. Tarifimi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.